Hocam bir arena P V P atayım dedim. Hitler çökmüş ya. CraftRise bayağı bozmuş hacı arena P V P'yi. Bakın girelim şimdi bir el. Gapple çıkmaz. Aa çıktı lan. Güzel. R Plus'ım bitti bu arada. R Plus yenileyecek miyim bilmiyorum. Hadi bakalım. Lan oğlum doğru. <laughs> F C videosu atar mıyım hiç bilmiyorum bu arada. Hiç hiç atasım yok ama. Bakar mısınız Hitler hacı? Bakar mısınız? Adam beni hoplatıyor mesela. Saçmalık amına koyayım. En son oyunu bıraktığımda böyle miydi lan? Bu arada ben bayağıdır girmediğim için çöp gibi oynayabilirim. Bu arada bu gayet normal. Çünkü ben rahat bir iki üç aydır girmiyorum oyuna. Adam bir orada bir burada nasıl oluyor bu amına koyayım? Arkadaşlar bir şeyler var ama anlamadım. Neyse. Bu ne oğlum ya? Arkamdan bir şey mi gidiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Ha bu hile koruması değildi. Bu hile koruması değil mi? Aynen aynen. Ben de diyorum bu ne? Hile koruması bu arada çöp gibi olmuş. Olmamış yani kısacası. Bakar mısınız? Ama alırım belki bir ihtimal ya. Ne oluyor oğlum? Hani bu şartlarda V S atmak zor ya. Oy oy. Hayır ya, hızlı bitmesi alırdım ben bu arada. Bayağı bir combo tuttururdum. Hadi ye şu G P. Allah'ın eşeğe gel buraya. Aslında hitlere alışılsa güzel oynanır da hitler bilmiyorum, değişmiş ya bana göre. Şöyle şunu bir duvara oturtturalım hocam. Kaskı kırıldığında kendi kaskımın durasına bakacağım. Acaba kaç dura fark attım ya da fark yedim. Ama attım farkı ya. Bayağı attım fark hem de. Tabii çift set yapmazsa güzel olacak. Hadi kanki. Oho, bununla mı uğraşacağız? Hup çeker diye düşünmüşüm ama.
yüz elli bir lira. Güzel. Çift set yaptı ya. Of. En az on dakika sürer ki maç. Ya hook çekecek ya da öldüreceğiz hocam. Yoksa ikinci setin kırılmasını beklersek bayağı bir geçer. Bottan yüz doksan dokuz lira atmışım, güzel. Hadi be kanki. Şurada bayağı bir sektirsem aslında hook çeker ya. Ben bu arada çift set yapmayacağım. Kendi setimde takılacağım. Ben artık ölürsem de yapacak bir şeyim yok. Adam full set şey yaptı zaten. Şeyden de bakamadım. iki yüz, iki yüz otuz desen. Hadi. Sonunda kanki C P'n kırıldıysa tamam ya. C P'den de iki yüz elli lira fark atmışım. Ve daha kaskım kırılmadı bile. Tanımıyorum orada karşıdaki kişi kim yani. Onu da şimdi yanlış olmasın da. Hadi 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 candan kazanırım inşallah. Ya kaçırdım elimden ama ya. Saçma oldu. Hadi kanki ya. Vallahi çok uğraştırdın. Ben salacağım yoksa oyunu bu arada yani. Çok fa-, çok daha fazla uğraşırsa. Ben şahsen kendi şeylerimi kırmasını beklemeyeceğim. Setlerimi kırdırmayacağım ben ikinci defa. Yani iki set yapmayı düşünmüyorum. Da şunu bir öldürsem. Hadi kanki. Evet. Sonunda kırdın yani kanka, helal olsun. Hadi be kanki. Kaç canım var maşallah. Sonunda. Hadi. Hayda. Dediğim gibi ikinci sete geçmeyeceğim ben. Zorunlu kalmazsam eğer de adamın kaskı kırılmaz çıktı la. Ha. Kasırım kaskı kırıldı. Bu arada F üç P'yi açmayı unutmuş. Ben de diyorum niye hitleri göremiyorum adam akıllı ya. F üç P ama ben hitleri anlayamıyorum gençler. Mesela şuradaki kısma göre hitleri ayarlayacağınız ki adamı oturturasınız. Bu da size sanal taktiği olsun. Kanka iki sete geçmedim daha, yazık. Hala. La oğlum bunu nereden çıkardın? Cidden gittin iksir taktiği mi yaptın şerefsiz. Yarım lan Anadolu çocuğu. <laughs> Alacağız inşallah, alacağız alacağız. Sonunda kanki eşitlerinde durum şu an.
Ah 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 öldüm öldüm öldüm. Ay ya, ya, yarımla kazandım ya. Sonunda kanki. Sonunda lan. Aldık. F C'ye girelim bakalım. Bunu direkt bu şekilde aynen, aynen bu şekilde atacağım yani. Hiç montaj yapmayacağım. Bir şeyim kalmadı ya. Ama bayağı orman önüm var. Orman önüm bayağı var. Etleri de şunlar. Falan. Falan. Şunlar var işte. Şunlar var. Şunlar var. Şunlar var. Bir de şunlar var. Bende burada slime farm var. İş görür mü sizce? Yazın bakayım aşağıya. Bugünlük de bu kadar olsun. Öpüldünüz.